Şimdi bakın biz bu oyunu nasıl oynuyorduk? Aksiyonlu mu sakin mi oynuyorduk?
Sakin sanki.
Tamam o zaman sakin oynamaya başlıyoruz.
Beni sikiyorlar. Yardım edin.
Geliyorum.
Dönüyoruz. Bak.
Kaçtım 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 kaçtım.
Aa! Ne oldu? Neredeyim? Her şey bana geliyor gibi.
Abi dur, sana antidot basmamız lazım. Al şunu.
Aa, ben her şeyi görüyorum. Aa!
Al şunu. Al şunu elimden al.
Orospu çocuğu. Neyi ver? Ver! Ver!
Al.
Almıyor. Hiç korkma.
İnşallah gerekli bir şey yoktur orada.
Solda var. Dikkat edin sola.
Hadi gidelim biz.
Hadi siktir gidelim ben burada koyayım. Ben kaçamıyorum.
Aa, götüme bir şey soktu lan.
Elektrik.
Aa.
Ay! Şu benzini nereye sokacağız amına koyayım? Ah! No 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 no!
Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin.
No no! Halle.
Abi.
Aha dojladın dojladın.
Abi.
Tamam ben benzin aldım, hadi gidiyorum. Ya! Aa, aa!
Aa!
E neyi çalıştırdık? Ne yapacağız şimdi?
Aa! Sapla!
Kaçın.
Kaçın
Zehir de verin orospu çocukları.
Ben Kordi'yi kaldırıyorum. Yanımda biri geldi, düşman mı?
Ananı. Ay bana bir şey saplandı.
Ah! Öleceğim.
Yardım ediyorum abla.
Yardım et.
Lan.
Kaç abi, kapıya git.
Devam et. Ay!
Benzini bırakmak zorunda kaldım, ölecektim.
Devam et, devam et. Devam et, devam et, devam et.
Aa!
Amına koyayım, fake Tukan abi. Gir Kordi, fake Tukan abi o.
Lan kapıyı kapattınız.
Hule sen ne yapıyorsun burada ya?
Fake Tukan abi o, fake Tukan abi.
El alemle.
Bu sen misin?
Evet abla, aldım benzini.
Dur şey şey bulmamız lazım. Jeneratör bulmamız lazım. Arıyorum da.
Ama sen de çok kolay. Orada sikerim seni. <laughs> Kafanı gördüm.
İyi.
Hop.
Bende
Öldüm.
Hop yamakasi.
canlandırma var. Canlandırma var.
Öldüm öldüm.
Hop yamakasi.
Koruyun beni sanki.
Tamam o zaman sakin oynamaya başla.
Koruyun beni, beni koruyun.
Aa!
Beni sikiyorlar. Yardım edin.